Evet arkadaşlar, dersimize hoş geldiniz. Ben matematik öğretmeni Zeynel Hoca. Şimdi hocam sırada ne var ona bakalım. Bilgi Sarmal Yayınları onuncu sınıf Matematik Soru Bankası etkinliklerdeyiz. Etkinliğimiz kaçmış? Ee, üç nokta üç yani üçüncü tema, üçüncü konu. Burada sayfada yüz yetmiş yedi yüz yetmiş sekiz. Buradaki sorulara bakalım. Sorular gayet güzel. İyice dinleyelim. Oğlum anlaşılmayan kısımlarda bana sorabilirsiniz tabii ki. Şimdi birinden başlayalım. Tabii ki şöyle bir periyodik problem bu. EBOB sorusu da diyebiliriz tabii ki. Yeşil, sarı, kırmızı. Sonra bakın tekrar yeşilden başlamıyor oldu mu? Tekrar sarıya döndü. Sarıdan sonra tekrar yeşil. Bakın buradan kesiyorum. Bundan sonra tekrar ediyor. Bakın yeşil, sarı, kırmızı şeklinde. Şimdi şuradan başlayalım. Yeşil neymiş efendim? yetmiş beş saniye. Değil mi? yetmiş beş burası. Sarı ışık beş saniye. Kırmızı ne kadar? doksan beş. E, sarı ne kadardı? beş. E, topla gel yapalım. Şunları toplayalım. Buradan yüz, buradan seksen, yüz seksen saniyede bir tekrar ediyor, değil mi? yüz seksen saniye dakika çevirecek olursak ne olur? üç dakikada bir burası tekrar ediyor. Tamam, geldik. Saat yedide başladık. Saat sekizi iki geçeye kadar kaç dakikamız var bizim burada? altmış altmış iki dakika değil mi? altmış iki dakikada hangi ışık yanar? Şimdi üç dakikada bir devrediyor değil mi? Sürekli tekrarlıyor bu. üçe böldük. yirmi çarpı üç altmış. Kalan da kaç oldu? iki. Yani yirmi kez bu tekrarlanmış. Kalan da ikiymiş. iki, buraya dikkat edin oğlum. iki dakika. Yani iki çarpı saniye çeviriyorum. altmış ne oldu? yüz yirmi oldu. yüz yirminci saniye bakalım mı? Şimdi bakın yetmiş beş, buradan da beş ekledik. Ne oldu? seksen oldu. yüz yirminci saniye bakın şu kırmızının içinde değil mi? Kırmızının içinde. O zaman burası kırmızı yanarmış diyebiliriz. Geçelim. Anlaşıldı mı? iki. yediden başladık. dokuzu bir geçe. Yani iki saat bir dakika. iki saat altmış, altmış, yüz yirmi, yüz yirmi bir mi oldu? yüz yirmi bir. Ne yaptık? üç dakikaya böldük değil mi? Buradan dört kere üç, on iki, kalan bir, kırk defa tekrarlamış. Artı bir var değil mi? bir dakika. Yani altmış saniye. altmış saniye bakın yetmiş beşin içinde. Demek ki burada da yeşilin yandığını söyleyebiliriz. Çok rahat bir şekilde geçelim alta. Saat yediden itibaren üç saat boyunca. Peki yandığında ne kadar sarı ışık yanar hesaplayalım yan tarafta. üç saati hesaplayalım. üç saatimiz yüz seksen dakika mı? Değil mi? yüz seksen dakikada bu üç dakika yani sürekli tekrarlanıyor ya. Yeşil, sarı, kırmızı, sarı, sonra tekrar. Peki üçe böldük. Burası altmış kere var değil mi? altmış defa bu işlem tekrarlanmış. Peki şuna dikkat eder miyiz?
Bir tekrardan ne kadar sarı saniye? İki tane sarı var ya, beş, beş, on değil mi? Yani bu altmış defa tekrarlamış. O zaman şöyle diyorum. altmış defa tekrarlamış. Şimdi her tekrarda kaç saniye var? beş, beş, on saniye var değil mi? on saniye. Toplam bu kadar saniye. Tamam. Şimdi bizden ne istemiştik? Kaç dakika değil mi? O zaman bunu şöyle bir altmışa bölsek ne oldu? Bunlar gitti. Değil mi? Bir dakika. üç saatte yüz seksendi. Tamam, tekrarlıyorum. Ben bunu üç dakikaya böldüm. altmış defa tekrarladı. altmışta ne oldu? altmışta beş, beş, on saniye oldu. Tamam. on. on çarpı altmış, altı yüz oldu. altmışa böldük. Evet. Buradan da kaç geldi? on dakika geldi. Oldu. Evet. Geçtik etkinlik ikiye. Şimdi dokuz basamaklı bir sayımız var. birden dokuza kadar rakamlar yazılmış. Tamam. Bazılarının arasına artı koyuyorum. Değişik değişik sayılar elde ediyorum. Tamam. Şimdi burayı anlayalım. Örneklerde iyice takip edebilirsiniz. İstediğimiz yere artı koyabiliyoruz. Şimdi önce soru cümlesini okuyacağım. Zaten burada belli mantık var. Bu mantığı kavradıktan sonra üç tane soruyu da üç saniyede çözeceğiz. Şimdi üç basamaklı bir sayı bir, sekiz A sayısı yukarıdaki gibi elde edilmişse A yerine ne yazılır? Bakın her sayıya bakarsak burası dokuzun katı mı? Bakın altı, üç, dokuz, sekiz, bir, dokuz. Evet dokuz tamam. altı, iki, bir, dokuzun katı. dokuzun katı. Yani ne olmak zorunda? Nasıl değiştirsek değiştirelim. Burası rakamlar toplam dokuzun katı olduğundan dolayı kırk beş ya. Burası kırk beş. Dolayısıyla burası ne olmalı? Yani istediğimiz yere artıyı koyabiliriz. Daima dokuzun katı olmalı. E sekiz bir daha dokuz. Burası kaç olacakmış? dokuz olacakmış. Bu bir. Tamam. Mantığı kavradık değil mi? iki. E, iki, bir, üç, dört oldu. E ben buna beş versem ne olacak? Yine dokuzun katı olacak. Onu da hallettik. Tamam. Geçtik. A B C dört basamaklı D F G doğal sayısı dokuza bölünen kalan kaçtır? Tamam mı? Bunlar neydi? dokuza bölünen kalan sıfır. dokuza bölünen kalan sıfır. Niye? dokuzun katı. E, toplarsak da yine kalan sıfır olacak. Bu biraz kek oldu. Mantığı kavrarsak yoksa acı. Geçelim üçe. Evet, bunu iyi dinleyelim. Oldu mu? on T L, yüz T L, bin T L. Tamam. Her birine en az birer tane alma durumumuz var. Bakın A tane alalım. on çarpı A. B tane alalım. yüz B. Değil mi? Artı bin tane C eşittir. Neymiş? iki bin dokuz yüz doksan mı? Şimdi herkes gördü herhalde. Birer tane sıfırı silsek şöyle biraz sadeleştirsek. Ne oldu efendim? A artı on B artı yüz C eşittir. Kaç oldu? Biraz daha küçük sayılarla uğraşmış olduk. iki yüz doksan dokuz.
Böyle durumlarda daima şu büyükten başlayın, oldu mu? Şimdi burada ben C'ye bir verebilirim, iki verebilirim değil mi? iki yüz üç versem fazla geliyor bakın. Orada iki tane durum var. Şimdi C'nin bir olma durumunu inceleyelim. Bakın şuraya alıyorum, oldu mu? C bir dersem ne oluyor? Şöyle A artı on B eşittir yüz. Diğer tarafa aldık. Kaç oldu? yüz doksan dokuz oldu. Şimdi burada A'yı B'yi planlayacağım. Önce B'ye bakıyorum, oldu mu? B'ye ben bir versem on, yüz seksen dokuz. iki ver, üç ver. En son bakın. Buraya on dokuz versek yüz doksan, yirmi versek iki yüz değil mi? Yani o zaman kaça kadar gelebiliyormuşum ben buraya? on dokuza kadar değil mi? Bakın tekrarlıyorum. yüz doksan. Buraya ne kaldı? A'nın alacağı değerler de burada olsun. Ee, yüz doksan, yüz doksan dokuz oldu. Yani yirmi versem fazla geliyor. Demek ki burada kaç tane değerimiz var bizim? on dokuz. Bu bir. iki de şuraya yazıyorum. Şimdi iki yazsam ne olur? iki yüz. Diğer tarafa aldık onu da. A artı on B eşittir iki yüz, yani doksan dokuz mu kaldı? Değil mi? Şimdi buradan başlayalım hadi. bir versek en az bir vereceğiz ya, bundan dolayı. En fazla kaç verebilirim? Şimdi on versem değil mi? iki ver, üç ver, dört ver. on versek yüz olur. Fazla gelir. Yani dokuz tane verebiliyormuşum. doksan. E buraya ne kaldı? dokuz kaldı. Dolayısıyla buradan da kaç tane geldi? dokuz. Ne istenmişti bizden? Kalemde kaç farklı şekilde seçebilir? on dokuz buradan, dokuz buradan. Toplayalım. Toplamda yirmi sekiz tane farklı şekilde seçebiliyormuşuz. Değil mi? Güzel soruymuş. Şuraya da bir yıldız atalım. Geçelim bir başka güzel soruya. Şimdi bunu da iyi dinleyelim, tamam mı? Bu da güzel soru. Abaküste sırasıyla iki, dört, altı, değil mi? üç, altı, sekiz, sekizden sonra on, on iki, on dört, on altı şeklinde devam ediyor. Bunu anlatıyor, oldu mu? Tamam. onuncu turda. Şimdi bakın şöyle diyelim. Buraya en son ne gelmiştik? Önce bire bakıyorum, oldu mu? iki, dört, altı, sekiz, on mu? Yani bundan sonra iki üzerine ne demiştik? iki, sekiz, on değil mi? Buraya on mu konuluyor değil mi? Bu sekiz, sekiz artmıyor mu? Bunu ben öncelikle denklemini yani kuralını buluyorum. Oldu mu? sekiz, sekiz artıyorsa sekiz n. Şimdi bakın n yerine bir yazdığımda birincide kaçtı? iki idi. O zaman kaç olmalı? N yerine bir yazdığımda sekiz n eksi altı olur. Tamam. Siz buradaki örüntüyü de bulabilirsiniz. Oldu mu? iki, on, sekiz koydum bakın on sekiz. Bakın n yerine bir yazdım. iki geldi mi? Evet. iki yazdım. on geldi. üç yazdım. on sekiz geldi şeklinde yazabiliriz. Tamam. Birinci çubuktaki tabii onuncu tura bakacağım. Oldu mu? Hadi bunları da yazıyorum ben. Şu alt taraf yazalım. iki, on, on sekiz, hop. onuncu turda seksen altı çıkarttık. Kaç oldu? yetmiş dört oldu. Oldu mu? Diyor ki birinci çubuktaki boncuk sayısının ben bunları toplayacağım değil mi? Şimdi bunu unutmayalım oğlum. Şimdi bunların toplamları şöyleydi.
Öncelikle terim sayısı, sonra ortanca terim. Terim sayısı çarpı ot. Terim sayısı çarpı ortanca terim. Ortanca zaten bakın terim sayısı on tur ya, on tane terim var. Oğlum bunu unutmayın. Ortanca terim de her zaman şöyle bulunur. İlk terimle son terimin son terimle ilk terimi toplarsınız, ikiye bölersiniz. Oldu mu? Hep bu. Genel formülü verdik. Şimdi terim sayısı on muydu? O zaman ortanca terime bakalım. yetmiş dört. iki de buradan geldi yetmiş altı. ikiye böldük otuz sekiz mi? Yani üç yüz seksen mi oldu? Ne diyor? Kaç farklı asalı vardır? Şimdi üç yüz seksene şöyle yazsam olur mu? Önce otuz sekize bakıyorum. iki çarpı on dokuz. Burada bir on var değil mi? iki çarpı beş mi? O zaman kaç tane asal oldu burada? iki, beş, on dokuz. üç tane olduğunu söyleyebilirim. Hocam ben böyle değil de algoritma şeklinde ayarlamak istiyorum. Tabii ki yapabilirsiniz. Ben bir sıkıntı göremiyorum. Geçelim. Şimdi ikinci soru. İkinci çubuktaki sayının dokuz ile bölümüne kalan kaç? Şimdi ikiye bakalım mı? dörtte başlayacak değil mi? dört, sekiz koydum üzerine değil mi? Buna göre mesela en son birinci turda bu da dört vardı. on, bundan sonra ne gelecek? on iki gelecek değil mi? Bakın yine burası ne oluyor? dört, sekiz koydum on iki, sekiz koydum yirmi şeklinde gidiyor. dört, on iki, bunda kuralını söyleyeceğim size şimdi. Gitsin gitsin gitsin. En son onuncu turda ne olacak? Şimdi bunda kuralını söylüyorum. Burası da sekiz n eksi dörtmüş değil mi? Bakın yine sekizin katı olarak gidiyor ya. sekiz artı artı. N yerine bir yazdığımda dört gelmesi için buradan farkın dört olması gerekiyor. N yerine iki yazsam ne olacak? Bakın on altı, on iki veriyor mu? Veriyor. E, sonuncu terim kaç? on yazsak seksen. Buradan da kaç geldi? E, yetmiş altı mı geldi? Değil mi? Bakın en son buradan yetmiş dörttü. Burası yetmiş altı oldu. Bakın aslında hepsinin şöyle iki iki fazla olduğunu gördük mü? Gördük. Şimdi gelelim buradaki sayılara. on çarpı ne demiştik? Bakın terim sayısı ortanca terim. İlk terimle son terim topluyorum. seksen. ikiye böldüm kırk. Bunu direkt yazdım oğlum. Yani burada aslında dört yüz tane varmış. Burada üç yüz seksen tane var. Gördünüz mü? Bakın kaç arttı? yirmi arttı. on tane terim her birini iki iki artırırsan haliyle ne olacak? yirmi artacak. Tamam. Ya dokuza bölümden kalan da rakamlar toplamına bakıyordum. Buna o zaman dokuza bölümden kalan kaçmış? dört. Onu hallettik. Tamam. Geçiyorum efendim. Şimdi yine tabii biraz yukarıya çok fazla kullanacağız. üçe bakalım. Neyle başladı? altı. sekiz koyduk. on dört. Gitsin gitsin. Bunun da kuralını söylüyorum. Bunun gibi. Burada kurallar arasında da bir benzerlik gördünüz mü? Burası ne olacak? sekiz n eksi iki olacak değil mi? Bakın. Eksi altı, eksi dört, eksi iki. Bunu nasıl anlıyoruz hocam? sekiz sekiz arttığı için sekiz n. bir yazdığımda ilk terim altı gelmez için iki çıkartmam gerekiyor. Oldu mu? Böyle yapıyoruz. Geçelim efendim. on yazdık. seksen, iki çıkarttık. yetmiş sekiz zaten şuradan da görüyorsunuz değil mi? yetmiş sekiz gelecekti. Bununla virgül.
Yine aynı şekilde yapalım. on çarpı ilk terim son terim seksen, yetmiş sekizde altıyı topluyorum. Oldu mu? seksen dört, ikiye böldük. kırk iki. Böyle kalsın. Böyle kalsın. Aşağıdaki hangisine tam bölünür? beşe tam bölündüğünü ben görebiliyorum değil mi? on var çünkü. Efendim altıya tam bölündüğünü gördük. yediye tam bölündüğünü gördük değil mi? dokuza tam bölünmüyor. Rakamlar toplamı kırk iki, dört yüz. Hatta şuraya da yirmi de yazabilirsiniz. sekize bölünüyor mu? Şimdi bakın burada ikiye bölünüyor. Burada ikiye bölünüyor. dörde bölünüyor ama sekize bölünmüyor. Oldu mu? Dolayısıyla burası yok. Burası yok. Ee, kaç tanesine tam bölünür? üç tanesine. Tamam. Geçiyorum. dörde bakalım şimdi. dörttekini ben nasıl yazarım? Ona bakalım. Kaçta başlayacağım ben şimdi? sekize başlayacağım değil mi? sekiz, on altı. sekizin katı olduğunu gördünüz mü? sekizen değil mi? Artık eksi iki yok. iki iki arttırdık ya. onuncu da kaç oldu? seksen oldu. Peki bunu toplayalım şimdi. Ne demiştik? Terim sayısı çarpı seksen, seksen sekiz, ikiye böldük kırk dört. Yani kaç oldu? dört yüz kırk oldu. Ne istiyordu? on bir ile tam bölünebilen kaç farklı doğal sayı? He. Kalan sorsaydı hemen sıfır diyecektik değil mi? Ben bunu bakın kaç tane pozitif buna benzer daha önce benzer sorular çözmüştük, hatırlayın. Ben bunu şöyle yazabilir miyim? on bir çarpı burası kırk ya. kırk diye yazdım. on biri aldık. kırkı da asal çarpana ayırdık oldu mu? ikinin küpü çarpı beş. Bakın şu on bir kenarda ya. Bundan sonra buraya yazacağım her bir sayı on birin katı mı? Değil mi? Yanında on bir var ya. Evet. Bunun pozitif bölen sayısını ben nasıl buluyordum? Hatırlayalım. Üstlerinin birer fazlasının çarpımı. üçün bir fazlası dört. Şurada bir var. bir, bir de buradan geldi iki. Yani kaç oldu? sekiz mi oldu? Pozitif bölen sayısı sekizmiş. Yani sekiz tanesi on birin katı olduğunu söyleyebiliriz. Tamam. Evet. dört tane vardı herhalde değil mi? dört tanesini de çözdük. Hepsi de birbirinden güzeldi. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Arkadaşlarınıza tavsiye ederseniz sevinirim. Sonraki videoda görüşmek üzere.